İki, e, altı maç oldu geleli. İlk mağlubiyetimizi aldık. E, şöyle oyun olarak da bugün, performans olarak da maç kötü bir maçtı. Bir de oyun olarak biz kendi adımıza konuşacak olursak hem oyun olarak hem de bireysel performans olarak e, belki de geldiğimiz günden itibaren en sıkıntılı oyundu. Ama altı maçın genelinde kazanırken de dahil, üst üste veya berabere kaldıklarımızda da dahil hep şu ifadeyi kullandım. Çok çalışmamız lazım, çok tekrar yapmamız lazım. Ee, bugün kazansak da berabere de bitse gene bunu söyleyecektim. Ee, zamanı gelince hem hazırlıklarımızı yapmamız lazım hem de organizasyonumuz ve kalitemizi yükseltmek lazım diye ifadelerde de kullandım. Bugün itibariyle on altı oyuncu, yani on bir ve işte değişiklik yaptık. on altı oyuncuyu göremediklerimizi görmeye ve bu organizasyonu katkı sağlamalarını düşünüyorduk. Ama bugün bireysel olarak performanslarımız, performanslarımız çok kötüydü. Maç kötüydü. Yani pozisyon mu var? Bazen iyi yaptığımız, bazen genelde yapamadığımız oyunun tadı tuzunun olmadığı bir maç oynadık. Normalde kaybetmememiz gereken bir durum. Son dakikalarda bu şekilde, yani kenar oyuncusunun orta yaptığı veya içeride vurdurmamamız gereken bir durumun pozisyon sıkıntısı, oyun akışı sıkıntısı, performans sıkıntısı e, şık durmadı. Özür diliyoruz. E, ilk mağlubiyetimiz, üzülüyoruz ama e, çalışmaya ve gelişmeye, e, tekrar yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Rakibi de kazandıkları maçtan dolayı tebrik ediyoruz.
Hocam bir de Pepe'nin durumuyla ilgili soracaktım. Tabii burada da alkışlanır, alkışlandı oyundan çıkarken ama bir taraftan da Abdülkadir Ömür yuhalanarak, bir kısım alkışlayarak böyle bir dengesiz bir durumda oldu hocam.
Ya, yani biliyorsunuz Trabzonspor taraftarı çok yoğun duygular yaşayabiliyor, destek de verebiliyor.
Değerlendirir misiniz?
Ömür buranın e, oyuncularından, Pepe de buranın oyuncusu. İkisi de Trabzonspor forması giyiyorlar. Duygular bazen inişler çıkışlar muhakkak taraftarımızda olabilecektir aynı. Alkışladığı da oldu. Baskı yapıp geri dönüp rakipten topu aldığında alkışladığı da oldu. Bunlar bunun içinde var. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Ee, bu işi yapıyorsak bunlar bunun içinde var. Ee, bunlarla yaşamaya alışmak zorundayız.
Turgay Bey.
Sağlık durumunla ilgili daha tam net bilgi e, almadı. Şimdi doktorla bir konuşacağım. Yarın büyük ihtimalle M R'dan sonra daha belli olur.
Hocam, Fenerbahçe maçından ki oyuna baktığımızda Trabzonspor geri mi geliyor dedik. E, kompakt bir oyun vardı ve sonrasında oynanılan üç maçta e, çok kırılgan, e, Abdullah Hoca'nın istediğini sahaya yansıtamayan ve isteksiz bir oyuncu profiliyle karşı karşıya kalıyoruz.
Devre arası yapılanması için Abdullah Hoca'nın kafasındaki bundan sonraki süreç için e, bu kadro yeterli olacak mı? Bugün başkan da ifade etmişti. Devre arasında bazı değişimler ve asıl büyük değişimi sezon sonunda yapmayı planlıyoruz. Abdullah Hoca'nın e, oyun bütünlüğü anlamında bu kadro e, o bütünlüğe cevap verebiliyor mu? Teşekkürler.
Şimdi, e, şimdi Fenerbahçe maçı, oradaki strateji farklı. Bence kırılgandan çok bugünü ben özellikle kırılganlıkla ilgili değerlendirebilirim. Veya kırılganlıkla demeyeyim de performans, oyun ve bir oyuncu performansı olarak bugünü değerlendirebiliriz. Bence altı maçın performans olarak genel olarak hem oyuncu hem oyun olarak en kötüsü olduğunu düşünüyorum. Sivas maçının onun öyle ol-, olduğuna katılmıyorum. Yani oyunun başında bazen hata, geri düştüğümüz oldu. Ama buna cevap verebilen de bir takım oldu. Hatta iki ikiden sonra da maçı koparabilirdik. Ee, bunda tabii bir takım eleştiriler de olacak. İşte orta sahada bu olsaydı veya şu olsaydı veya iki ikiden sonra merkez orta sahaya başkasını alsan savunma yapıyor diyebilirlerdi. Doğru mu? Veya böyle işte teknik oyuncularla oynarken ondan sonra maçı kazansan çok büyük risk aldı da oynadı kazandı diyeceklerdi. Ben Sivas maçını da bunun gelgitleri var oyun içinde zaman zaman, hepsi için söylemiyorum ama bugünün ne oyun olarak ne oyuncu performansı olarak hiçbir değerlendirmesi yok. Bunu zamana bırakmak lazım, performansları görmek lazım. Devre arası ve sene sonuyla itibariyle başkanın da dediği gibi daha iyisini nasıl yapabiliriz, kaliteyi nasıl arttırabiliriz ki yakın zamanda, yani en yakın zamanda bunu gerçekleştirmiş bir ekip, bir başkan ve burada yaşanan bir duygular var. Bunun nasıl olabileceğini de biliyoruz. Onun için bu süreci doğru tespitler yapıp çalışarak taraftarımızın da bize vereceği destekle beraber en iyi hale getirmeye çalışacağız.
Trabzon deplasmanı malumunuz ligin en zor deplasmanlarından birisi. Abdullah Hoca'nın göreve başlamasıyla beraber de son beş maçta kaybetmeyen bir Trabzon takımı vardı. Biz de son beş maçımızda kaybetmiyorduk. O anlamda e, anlamlı bir maçtı. E, buraya gelirken, hazırlanırken Trabzonspor'un aslında e, planlı bir oyunu olduğunu biliyorduk. Belirli bütün opsiyonlar üzerine hazırlıklarımızı yapmıştık. E, ve genel anlamda baktığında da çocukların bunlara verdiği reaksiyondan dolayı ben mutluyum. En başta oyuncularımı yürekten tebrik ediyorum maça geçmeden. Gerçekten biz şehir olarak, kulüp olarak çok ciddi bir geçiş döneminden geçiyoruz. Malumunuz hafta içi alınan kararlar, e, kulübün transfer tahtasından tutun da birçok yaşadığı sorunlara rağmen e, çocuklar, şehir, taraftarımız hep beraber kenetlenip bunun üstesinden gelmeye çalışıyoruz. O anlamda da en başta oyuncularımı, daha sonrasında buraya gelip bize destek veren bütün Kayseri taraftarlarını canı gönülden tebrik ediyorum. Maça gelirsek, Aslında bizim adımıza çok kötü başlamadık. Belki iki şutla başladığımız ama oyun kalitesini samimi olarak söylemek gerekirse ne Trabzon adına ne bizim adımıza çok yukarı çıkmadığı bir ilk yarı oynandı. Biz oyunun ritmini biraz da arttırabilirdik. Geçişlerde final tercihlerini maalesef yapamadık. Çok kötü mü durduk? Hayır, topun arkasında çok da kötü durmadık. bir iki net olmayan pozisyon verdik. Bizim ürettiğimiz ceza sahası dışından belki finalleri yapabildiğimiz pozisyonlar vardı. İkinci yarı ama Thiam'ın şutuyla başlayan bir ikinci yarı. Her ne kadar Trabzon biraz daha topu sahibi olsa da topun arkasında iyi duran bir Kayseri takımı. Genel olarak ciddi geçişler yakalayan, set hücumunda da aslında pozisyonlar üreten bir takımdık. Finalleri gene yapamadık. Belki ceza sahası içine kadar girdik. Ne son vuruş yapamadık ya da final paslarını atamadık. Ta ki seksen yedinci dakikaya kadar. seksen yedinci dakikada Hakan'ın attığı bir golle kazandığımız bir maç. Dimitrios Kolovesios bu takımın sembol oyuncularından biri. Şunu da söyleyeyim, çok benim saygı duyduğum, oyunculuk bir tarafa kişilik olarak da bence harika bir kaptan, harika bir profesyonel. Ona veremediğim her süre adına da çok çok üzgünüm. Sizlerin huzurundan da kendisinden özür diliyorum hatta. Ee, benim için çok değerli bir insan. Ee, ama lig uzun bir maraton. Bir de e, malumunuz benim şu anda kadromda beş stoperim var. Ee, biraz o da etkiliyor. Ondan dolayı kendisi adına üzgünüm. Süre veremediğim bazı arkadaşlar da var ama bugün gördüğünüz oyuna giren oyuncuların hepsi ama hepsi canı gönülden giremeyenlerin sevinci e, muazzamdı. Anca böyle başarı gelebiliyor. Biz anca böyle takım olabiliyoruz. Kolovesios bizim için çok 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 Kayseri şehri için, Kayserispor için sezonda bir dakika oynasa da belki sezonun tümünde oynayan oyuncular kadar benim için değerli bir kaptan, her şeyin yanında değerli bir kişilik. Teşekkür ediyorum kendisine. Kolay gelsin.